Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün yulaflı kahvaltı tabağı hazırlayacağız. Gerekli malzemelere açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Şimdi yulafı pişirmekle başlayalım. Yulafı tavaya aldım. Üstüne süt ve su döküyorum. Ben şöyle bardağın şu kısmını kullandım ölçü için. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız hepsi bir ölçü olacak şekilde yaparsanız tam kıvamında olur. Şimdi yulaflar pişip böyle kıvam alana kadar, gösterdiğim kıvamı alana kadar pişmesini bekliyorum. Bu kıvama geldiği zaman olmuş demektir şöyle. Şimdi bu hala sıcakken damla çikolataları atıyorum içine. Şöyle biraz erimeleri için karıştırıyorum. Ocağın altı kapalı. Şimdi bunu servis kabına alıyorum. Birazcık daha üstüne şöyle damla çikolata ekledim. Şimdi üstüne katmak için şöyle 7-8 tane bademi doğrayacağım. Üstüne dizmek için birazcık muz doğruyorum. Elma kesiyorum. Son olarak üstüne fıstık ezmesi ekliyorum. Çok azıcık da bal ekleyeceğim. İsterseniz tarçın, kakao falan da koyabilirsiniz. Ben şu an koymadım. Tarifimiz hazır. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.